Edirne'de Üç Nehir Bir Şehir projesinin temeli atıldı. İçinde sultanlar, pehlivanlar, hilal köprülerinin yanı sıra seyir terasları, millet bahçesi, bisiklet yollarının yer alacağı Üç Nehir Bir Şehir projesinin Meriç Nehri kıyısında yapılan temel atma törenine Edirne Valisi Ekrem Canalp, Belediye Başkanı Recep Gürkan, Edirne Milletvekilleri Fatma Aksal, Okan Gaytancıoğlu ile protokol mensupları katıldı. Edirne Valisi Ekrem Canalp yaptığı konuşmada göreve geldiği ilk günden itibaren hayalini kurduğu projenin temelini atacak olmanın heyecanını yaşadıklarını söyledi.
Bundan iki buçuk yıl önceydi. Edirne'de göreve başladığımın ilk hafta sonuydu. Ankara'da mutat olarak eşimle beraber yaptığımız gibi hafta sonunu dışarıda bir kahvaltıyla geçirelim istedik. Ve arkadaşlarıma sorduğum zaman Edirne'de dışarıda güzel bir kahvaltı nerede yapılır dediğimde hemen Meriç'in kenarı demişlerdi. Ve eşimle beraber gerçekten de Meriç'in kenarında harikulade bir kahvaltı yaptık. Aylardan Kasım, nehir debisi belli bir yükseklikte akıyor. Harikulade bir nehir manzarası, arkasından yeşillikler ve arkasından şehrin manzarası. Aynen buradan da gördüğünüz gibi en tepede de Selimiye sizi selamlıyor. Harikulade bir görüntü, harikulade bir manzara ama kahvaltının sonlarına doğru aklıma da bu nehir çok güzel de bir akıntı halinde güzel akıyor. Belli bir debisi de var. Ama acaba buradan da bir elektrik üretmek suretiyle buraya bir katkı sağlayabilir miyiz diye daha o kahvaltı anında aklıma gelmişti.
Vali Canalp, üç nehrin etrafındaki otuz kilometrelik kesintisiz bisiklet yollarının kentsel alan içinde dünyadaki en uzun bisiklet yolu olduğunu ifade etti.
Bir defa bu proje kendi kategorisi içerisinde dünyada lastik savaklı baraj projeleri içerisinde bir dünya şampiyonu. Şu ana kadar Çinlilerin yapmış olduğu yüz yirmi metrelik bir projede var ama iki yüz on metre, bu kıyıdan diğer kıyıya iki yüz on metre, yetmişer metrelik üç bölüm halinde lastik savağıyla bu proje bir dünya şampiyonu.
Törende konuşan Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan ise projeyle Edirnelilerin hayalinin gerçekleşeceğini söyleyerek Vali Canalp'e teşekkür etti.
Edirne'de Edirnelilerin belki de yüz yıllık bir hayalidir. Nehir kenarlarında bir düzenleme, bir yapılanma, bir insanların rahatça gezebileceği, rahatça nefes alabileceği, keyfine varabileceği bir proje. Benden önce birçok belediye başkanı Tunca ile Meriç'le ilgili birçok projeler yaptı, başarılı olamadılar. Ben iki bin on dörtte göreve geldiğimde Tunca Nehri Rekreasyon Projesi diye bu projenin daha küçük ölçeklisini yaptım. Başarılı olamadım. Bu bir suçlama değil arkadaşlar. Kimse rahatsız olmasın. Birçok valimiz geldi geçti. Onların da hep hayalleri, istekleri oldu.
Olmadı. İki yıl önce değerli valimiz Ekrem Canalp ile konuşurken böyle bir proje yapmak istediğini bahsetti. Ben de ona geçmişi anlattım. Dedim yapamazsınız. Neden dedi? Çünkü dedim geçmişte kimse yapamadı. Ben yaparım dedi. Kırmamak için hayırlısı olsun o zaman dedim ama Allah şahit inanmamıştım. Bu kimseyi övme, kimseyi yüceltme, yağcılık falan değil. Benim ihtiyacım yok. Vali Bey'in ihtiyacı yok. Edirneli'nin geçmişten bu yana yüzlerce yıldır özlemi olan, hele hele son elli yılda herkesin bir şekilde bir proje yapıp bir türlü yaşama geçiremediği bir alanda başarılı oldunuz. Hem Edirne halkının temsilcisi belediye başkanı olarak hem de Edirne'de doğmuş, büyümüş ve Allah nasip ederse Edirne'de ölecek olan bir Edirneli olarak kalben tebrik ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Bütün Edirne halkı adına da sağ olunuz, var olunuz.
AK Parti Edirne Milletvekili Fatma Aksal, projeyle Edirne'nin güzel bir millet bahçesine kavuşacağını ifade etti.
Tarihi bir günü yaşıyor Edirne. Başkanım dedi ki yüz yıldır belki Edirnelilerin hayali e, Meriç Nehri'nin kenarında bir rekreasyon alanı yaratmak, burasını düzenlemek. Ben o kadar eskisini bilmiyorum başkanım ama iki bin dörtten beri bütün belediye başkan adaylarımızın listelerinin başındaki proje burası olmuştur. Bu projeyi bugün temelini atmak bizlere nasip oldu. İnşallah tamamlamayı da birlikte tamamlamayı da nasip eder. Ben de Sayın Valimize çok teşekkür etmek istiyorum. AK Parti olarak da hükümet olarak da bizim de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı için seksen bir ilimizde seksen bir milyon metrekare millet bahçesi yapma gibi bir hedefimiz vardı. Edirne'de de güzel bir millet bahçesi yapmayı planlıyorduk. Sayın Valiliğimizin projesiyle Çevre Şehircilik Bakanlığımızın projesini birleştirerek inşallah Edirne'de çok daha güzel bir projeyi hayata getireceğiz.
C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, projenin Edirne için hayırlı olması temennisinde bulundu.
Bu proje gerçekten bizim için çok önemli. Bizim küçüklüğümüz buralarda geçti. Balık tutan arkadaşlarımız vardı, yüzen arkadaşlarımız vardı. Herkesin de dilediği düzenli bir şey olsun, çok güzel bir şey olsun. Çünkü bazı şehirler nehirleriyle anılır. İşte Londra dediğinizde Thames Nehri, Paris dediğinizde Sen Nehri, yine böyle Tuna Nehri çok önemlidir. Edirne'mizde üç tane nehir var. Biz bunu çok daha yukarılara çıkartmamız lazım tanıtım açısından.
Daha sonra törene katılan protokol üyeleri tarafından projenin temeli atıldı. Temel atma töreninde temsili olarak Meriç Nehri'ne kürekle kum atıldı.